Merhaba, ben operatör doktor Betül Nalbant, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak Cihan Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Beslenme sağlıklı bir hayat için ne kadar önemliyse sağlıklı bir gebelik için de o kadar önemli. Yalnız gebelikte değişen fizyolojiyle beraber birazcık daha farklı bir şekilde beslenmemiz gerekiyor. Daha çok biz gebelerimize 3 ara öğün, 3 ana öğün şeklinde beslenmeyi öneriyoruz. 3 ana öğünü birazcık daha kalorili besinler, ara öğünlerde de meyve, sebze, çerez, yoğurt, süt ürünleri gibi besinler öneriyoruz. Biz gebeliği 3 trimestre ayırıyoruz. İlk 3 ay, ikinci 3 ay ve üçüncü 3 ay. İlk 3 aydaki beslenme şekli birazcık daha diğerlerinden farklı oluyor. Bulantılar birazcık daha dayanılmaz olduğu için hastalara yağsız, kokusuz, tuzlu, kuru besinleri öneriyoruz. Sıvı gıdaları da beslendikten sonra, yani katı beslendikten sonra almalarını öneriyoruz. Eğer tolere edemezlerse bulantı ilaçları da veriyoruz bu aralıklarda. İlk 3 ayda egzersiz önermiyoruz gebelerimize. İkinci 3 aydan sonra başlıyoruz egzersize. Karbonhidrat da tüketecekler, protein de tüketecekler, yağ da tüketecekler. Karbonhidrat birazcık daha aşırı tatlıdan, aşırı hamur işinden sakınmalarını öneriyoruz. Çünkü bunlar hem besleyici değil hem de onları çabuk doyurup çabuk acıktıracak şeyler. Artı onlara kilo aldıracak şeyler. Ama biz gebeler için ilk trimester'da, ilk 3 ayda 1 kilo, diğerlerinde de ayda 1,5 kilo, 2 kiloya kadar almalarını, maksimum 12 ile 16 kilo arasında gebeliğini tamamlamalarını öneriyoruz. Bu onlar için hem daha sağlıklı bir gebelik, lohusalık aşamasında da daha çabuk ayağa kalkmalarını sağlayacaktır. Peki neleri yiyebiliriz, neleri yemeyebiliriz? Bunlar hakkında da konuşalım. Şimdi protein ağırlıklı zaten besinler yumurta, peynir, sebze, meyve, bunların hepsinin içerisinde belli bir miktarda protein var zaten ama daha çok et ürünlerinde var. O yüzden kırmızı et, balık, bunları öneriyoruz gebelikte. Özellikle de sakatattan uzak durmanızı istiyoruz. Yağ besinlerinde doymuş ve doymamış olarak ayrıldığı için yağlar, özellikle doymamış yağ asitlerinin içeren yağları tüketmenizi öneriyoruz. Bunlar işte zeytinyağı, çiçek yağı, balık yağı. Özellikle balık yağı burada çok önemli. Özellikle bebeğin beyin gelişimi, göz gelişimi ve annenin sağlıklı bir şekilde, güzel bir şekilde gebeliğini geçirebilmesi için balık yağı önemli. Özellikle balık yiyemiyorsanız biz gebelikte balık yağında takviyesi veriyoruz hastalarımıza. Bunun dışında mineraller, bunlar da çok önemli. Mineral almalarını öneriyoruz. Bunlar nelerden alınıyor? Özellikle meyveler, özellikle çerezler. Bunları aşırı tuzlu olmamakla birlikte taze çerezler, taze meyveler, aşırı şekerli olmamakla birlikte öğünlerinde ara öğün şeklinde almalarını öneriyoruz. Meyve yiyin derken de porsiyon meyvelerden bahsediyoruz. Yani bir avuç, kilolarca karpuz yemek ya da kiloca kiraz yemek, bunlar çok sağlıklı durumlar değiller. Bitki çayları çok önemli. Bitki çayı çok tüketmek istiyor hastalarımız. Bitki çayından uzak durun. Çünkü bitki çayı erken doğuma neden olabiliyor. Özellikle alkol ve sigara tüketimini kesinlikle kesiyorsunuz. Çünkü Sigara tüketen annelerin bebeklerinde gelişme geriliği, preeklemsi, erken doğum tehdidi gibi riskler olabiliyor. Artı alkol de fetal alkol sendromu dediğimiz anomalilere neden olabiliyor. Daha da fazla sıkıntılı durumlara neden olabiliyor. Mutlaka bunların tüketiminden kaçınıyorsunuz. Beslenmek anne, bebek için önemlidir. Hayat için önemlidir. İyi bir gebelik geçirmek istiyorsanız güzel bir şekilde beslenmeyi kesinlikle unutmuyorsunuz.